Arkadaşlar merhaba. Bu videomuzda anahtar priz montajı yapacağız. Bu yaptığımız inşaat halinde ilk montajdır. Anahtar priz montajı yapacağımız yerde kesinlikle elektrik yok. Bu konuda dikkatli olmanızı tavsiye ederim. Serimiz Legrand Ravent serisi. Bu serinin ön kapaklarının tamamı geçmeli, vida yok. İlk hazırladığımız uydu prizi. Uydu prizin arka kapağını, vidasını söküyoruz. Bu da topraklı prizimiz. Topraklı prizimizin ön kapağında vida yok. Ön hazırlık olarak bağlantı vidalarını gevşetiyoruz. Kablolarımızı takarak vidalarımızı sıkıyoruz. Vidaları sıkarken şarjlı tornavida kullanmayın. Burada en önemli nokta orta kısmı sarı yeşil kablo, yani topraklama gelecek. Diğer iki kablonun yerleri önemli değil. Vidaları sıkmak için düz bir tornavida kullanıyoruz ve yeterince sıktığımızdan emin oluyoruz. Prizi yerine oturturken kabloların sağdaki soldaki kulakçıkların arkasında kalmamasına dikkat edin. Sağdaki ve soldaki kulakçıkları bir miktar sıkıyoruz. Tam olarak sıkmıyoruz yalnız. Sıra geldi uydu konnektörümüze. Kablomuzun ucunu biraz soyup geriye doğru kırmadan sıyırıyoruz. Çıkan plastik kağıt parçasını kesip atıyoruz. İçteki tabakayı ise 3-4 mm ileriden kesiyoruz. İçindeki bakırı kesmemeye dikkat edin. Ardından içteki plastiği sıyırıp bakırı çıkartıyoruz ve bakırı uygun mesafeden kesiyoruz. Dıştaki telleri bu şekilde bükerek bir topaç oluşturuyoruz. Önemli olan dıştaki teller ile içteki bakırın birleşmemesi. Dikkatlice uydu prizimize takıp kapağını kapatıp vidalıyoruz. Legrand'ın bu serisinde prizleri takarken yazıların okunabilir şekilde durmasına özen gösteriyoruz.
Uydu prizimizi taktıktan sonra diğer data prizimizi de şöyle bir oturtuyoruz. Bunun nedeni aynı hizayı tutturabilmek. Şu anda data prizlerimizin bağlantısı bizi ilgilendirmiyor. Aynı hizayı ve düzgünlüğü yakaladıktan sonra hafif hafif sıkmaya başlayabiliriz. Buradaki önemli ayrıntı prizlerin üçünün de aynı hizada çentiklerinin birbirine oturuyor olması. Aralarında hiç boşluk kalmamalı. Artık prizlerimizi tamamen sıkabiliriz. Özellikle elektrik prizini iyice sıkalım. Çayımızı da soğutmayalım. Prizlerimizin kapakları çerçeveden bağımsız olarak takılıp çıkartılabiliyor. Kapaklara lütfen nazik davranın. En kolayı çerçeveyi takmak. Köşelerinden, kenarlarından bastırdıkça yerine oturacaktır. Bu sefer işimiz daha zor. MDF kaplama duvar üzerine montaj yapacağız. Bu sefer farklı olarak en solda komütatör anahtarı bulunmakta. Montaj yapacağımız malzemeleri hazırlayalım. Yine aynı şekilde data prizimiz montaj yapılmış halde. Kabloların fazlalığını içinde boşluk olduğu için içine geri gönderiyoruz. Data prizinin yönüne bakarak doğru şekilde monte ediyorum. Şimdilik bu böyle bir kalsın. Elektrik prizimizin kablolarının uçlarını soyalım. Yaklaşık 1 santimetre soyuyoruz. Komütatör anahtarımızın kablolarını 1 santimetreden biraz daha fazla soyuyoruz. Nedenini şimdi göstereceğim. Komütatör anahtarın faz girişi L harfiyle belirtilmiş.
Anahtara kablolarımızı sadece takıyoruz. Geçmeli tip bir bağlantı var, vida sıkmıyoruz. Bu yüzden kabloları bir miktar fazla soyuyoruz. Kabloları geri itip bu anahtarı da yerine oturtturalım. Anahtarın yazısını düzgün okunmasına dikkat edin. Prizimizin vidalarını gevşetelim. Unutmayın, sarı yeşil topraklama orta kısmı. Kabloları sıktıktan sonra elle kontrol edip iyice sıkıldığına emin olun. Bunu da yerine oturtturduktan sonra hizalama çalışmasına başlayacağız. Evet, hepsini hizalayıp çentiklerini birbirine oturtmak biraz zor oluyor. Prizlerin kendi kulakçıkları işe yaramayacağı için kenarlardan vida ile destekleyeceğiz. Anahtar ve prizimiz tamam. Ancak data prizimiz pek yanaşmıyor. Şunlara birer vida daha sıkıp data priziyle ilgileneceğim. Kulakçığını biraz gevşetelim. Data prizi yanaşmamakta ısrar ediyor. Bu sorun açılan deliklerin düzgün olmamasından kaynaklanıyor. Ahşabın üzerinden biraz kazıyınca düzelir diye tahmin ediyorum. Evet, şimdi daha iyi gözüküyor. Olmadı. Ahşaptan biraz daha almam gerekiyor.
İlk vidayı bu köşeden atmayı düşünüyorum. Prizi iyice oturtturup vidayı sıktığım zaman bu iş tamamdır. Bir vida da bu taraftan atıp sağlamlaştıralım. Son olarak da çerçevemizi takalım. Bu sağ tarafı zorla oturtturduğumuz için biraz kasıntı var. Prizlerin kapaklarını da yerlerine oturtalım, tamamdır. İzlediğiniz için teşekkür ederim.